You have located a bomb. Op 4 last stop standing.
Uçabilir miyim sence karşıya? Uçmaya denesem mi? Şuraya aç, şuraya kanka.
The defuser is no longer in your possession.
Allah C4.
Ela saydın içinde Ela.
The defuser is now secured.
Perfect shot. Argus deployed.
You have dropped the defuser. Friendly last operator standing. Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Ya o ben niye bu kadar şanssızım ya? Veya left window. Left window.
Mission critical. Bomb defuser activated. Your location has been compromised.
It's planting.
Destroy it. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Arıyorum, arıyorum.
Op 4, last stop standing.
Red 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 red.
Friendly, destroy the defuser. The defuser is no
Kaldırın adamı, adamı kaldırın.
Ne?
longer in your possession.
Adamı kaldırın.
Down to one friendly. Op 4, last stop standing.
He was on the stairs.
All friendlies have been eliminated.
This game broken guys. No sound. Oğlum adamın sesi bana soldan geldi.
Cover me! Reloading! Starting shock drone.
Oğlum burayı niye reinforcelamadınız? Aptal mısınız? Geliyorlar. Alt kattan geliyorlar.
Mag change! Nitro set. Nitro detonate. Device placed. Position device. Swapping mag!
Downstairs, downstairs.
Allah el bombası geldi.
Op 4, last operator standing.
Ace mi atıyorum? Give me ace, give me ace. Clutch. Any info?
Şeyde şuradaki camda işaretledim. İndi aşağı.
Give me ace!
Victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> Ace dedi. <laughs> Ace de olmadı ki. Ace de atamadık ki. Ace olmadı. Eray şimdi bunu kazanmamız lazım biliyorsun değil mi?
Defuser has been secured.
Bir daha bakayım. Dur bir şu telefondan hackleme yapayım.
Yap.
Infiltrating their camps.
You have dropped the defuser.
Got their feeds right here.
Bakıyorum kameraya.
Eray. Defuser.
Şeyde şu işaretlediğim odada. Yukarıda. Oradan merdivenden inebilir. Onu diyeyim sana.
One OpFor remaining.
Girelim kuralım mı?
Girin kurun, girin kurun, girin kurun.
Bizde değil ki de öyle bir sorun yok.
Jäger 1 HP white stairs guys. İkiniz beraber push together, push together guys. 1 HP, just one hit. Second floor.
Bir bakayım kameraya. Aa şurada.
Ben bakıyorum oğlum kameralara. Go take defuser. Eray stairs'ta, stairs'ta, stairs'ta. Bir canı var Eray. Guys, no time. Play fast. Play together.
The defuser is now secured.
Eray koş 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 koş. O seni korur. He has 1 HP guys. Just 1 HP. Eray direkt CTRL at. Direkt CTRL at. Direkt CTRL at.
Defuser is active. Protected at all costs.
Bakıyorum. On, on, on ping, on ping, on ping. Bakery, bakery. Oğlum bir canı var lan. Bir, bir. Eray şeyde, bakery'de, bakery'de. Üst katta değil oğlum. Geliyor, gel. Baron orada geliyor. Oğlum bir canı var ya.
Hayır ya.
Oğlum adamın bir canı var ya. Difüzlüyor mu?
Evet.
Sizin oyunun... Ben bir şey demiyorum. 0.5 canı var adamın.
The defuser has been disabled. Mission failure.
0.5. Gözünüze girsin.
Ne?
Kanka Ace burada. Ace on ping.
One on me, one on me. One on ping, one on ping.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Planting on ping guys.
He's planting.
The bomb defuser has been successfully deployed.
Ne ara bir şey yapacaktır.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım? Adamlardan saklanıyorum. Bombayı bir kere kurdurtmuyorum. İkinciyi alıyorum. Üçüncü beni alıyor. Daha ne yapayım?
Drone activated. Setting charge.
Gençler dal da abi.
Plant is clear. You can plant here. Больше ничего нет.
Burada biri var. Onu diyeyim.
Oryx is stairs.
Vent.
Stay clear of the blast!
The defuser is no longer in your possession.
Evet.
Nerede?
15 seconds left.
Aa vurdu beni. Yapacak bir şey yok. Kapıda.
10 seconds left.
Önünde.
Op 4, last operator standing. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Jäger'ın silahını bu yüzden sevmiyorum. Az daha ölüyordum. Az daha ölüyordum.
Lan nerede? Hallway. Stairs, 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 hallway, stairs.
Yeah, no.
Nitro deployed!
It's Iana.
15 seconds left. 1 Op 4 remaining.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Yana 1 HP.
In VIP? Where?
Capitao slash Yana. Blue bar.
Bırak bakayım, farklı bir oyun izleyeceğim buranın.
Don't ping, guys.
Don't pick de kardeşim, ben roamer'ım.
Abi nasıl headshot atıyor direkt ya? Abi nasıl ya? Abi anlamıyorum. Balkonda mı?
Ah shit, sorry. Reflex. Reflex shot.
Diğer tarafta git git sen.
Friendly, last operator standing.
O yukarıdan sağdaki stairs var, oradan yukarıdaydı.
Tamam.
Kuruyor galiba şu an.
He's planting. He's planting.
Op 4 has deployed a defuser. You need to destroy it.
Yeah, yeah.
Şey kurdu. Claymore var. Claymore var.
Be careful, Claymore.
Nice.
I know, I know, I know.
Claymore, be careful.
Located the defuser. Destroy it. Bomb defused.
Ha Eko Eko. Bel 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 bel.
Op 4 eliminated.
GG, guys.
Nice, güzel.
Friendly mission successful.
14 kilo aldı bizim chat.
Yeter. Yeter, ben çıkayım.
Ah, yoruldun değil mi?
Biraz yatacağım birazdan var ya.
<laughs> Yoruldun değil mi?
Evet.
Ben bile. Arkadan girelim. Mal mısın oğlum ya? Ne yapıyorsun?
Mira'yı bir açmaya çalışacağım bir dakika. Aa
Redde redde.
Friendly operator remaining.
kaçırdım Mira'yı.
Kaydı duydum ama.
Nitro set. Nitro dead.
Burada.
Right stairs.
Yeah, window.
Motherfucker. Ben oyuncuyum oğlum.
Oradan mı?
Holy shit man.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Holy shit man. Holy shit man. Gördün mü? <laughs> Kör görmedi beni. Kör gözünü. New balcony.
Op 4 found a bomb. You must
Aa girmiş
New balcony.
defend it.
tam. Ne oluyor?
Mission failed. All friendlies were
Ne oldu harbiden?
Ha, herkes girmiş.
eliminated.
Herkes nasıl bir anda öldü aga?
Ben bir çıktım geliyordum, bak adam geldi.
Kaç kişi injured'ı ya?
Amaru was in. I think.
Yani bir tane keşte var.
Nerede?
One Op 4 remaining.
Keşte.
Garajda var mı bir?
Duyuyorum. Şeyde bir tane Rappel'da ana şeyde.
Down to 15 seconds. 10 seconds left. Op 4 eliminated.
Echo what? Echo. What echo?
Gene Maverick var. Aa camı aç. Aa dönemedim. Camda. B lambasının camında. B window. Maverick açıyor şeyi. Tam Mira camı var orada sorun. Öldü lan.
Op 4, last stop standing. Friendly, last operator standing.
Nerede göremiyorum şu an. Şu A bombasında şu an.
Ash 1 HP.
A'da nerede? İşaret atabiliyor musun?
Göremiyorum, göremiyorum. Sadece girdiğini gördüm. Kamera başka yok. Gördüm şu an. B'de şu an. Kuruyor. B'de girip şeyden çıkacak.
She's planting. On ping.
Pencereden.
Need. Now.
Bum.
Nice.
Aa, işte bu be.
Op 4 eliminated.
Nice, nice, nice.
Mission successful.
Info, info.
Oğlum oynuyoruz lan biz bu oyunu. Bokyan içeride kaldım. Ben içeride oynayamam. Benim gezmem lazım. Amaro on ping guys. Amaro on ping. Hallway door. Don't pick, don't pick. Ash, don't pick. Play safe. Nice. Nice Jäger.
Mağarada var, mağarada aldım.
Op 4, last operator standing.
Tamam. Öldü ya.
Açtım, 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 açtım Eray. Go.
Bir dakika aşağı atlamam lazım. Şurada biri olabilir.
Red'de biri var. Legion Red.
Aa, aldım. Jäger'ı arkadan aldım.
Legion Red de. Bekle.
Nasıl bir yer pozisyon alayım ki?
Bakıyorum. Legion şurada. Keşe döndü. Bandit de keşte. Bekle, Valkyrie kamerası var. Sen orada bekle. İçeri girme. Bekle. Şu kameramın charge'ı bir de olsun. Kameramın şeyi de olsun. İçeri gireceğim. Valkyrie kamerasını patlatacağım. Öyle içeri smoke atar kurarız, tamam mı?
Smoke var mı?
Bende var iki tane.
If I might use your drone.
Kanka şuradaki ADS'i kırabiliyorsan kır şu ADS'i. Garajı bir kontrol.
Yok orayı görmüyor.
Garajı bir check yapsana. Garajı bir check yap.
Aa dışarı çıktı adam ya.
Must recover the defuser. One friendly operator remaining.
Ya şunda niye şey Claymore yok Termite'da ya? Claymore olsa iş bitmişti ya.
Op 4 last stop standing.
Helal be.
Op 4 neutralized. Mission successful.
4 ve 5 kazanamadılar.
<laughs> Görüyor musun moruk o an heyecanı? <laughs> Elim ayağım birbirine girdi. Smoke atıyorum <laughs> bir anda. Smoke adamın üzerine atıyorum ki belki smoke'un verdiği damage'den ölür diye.
Aa girmiş bile. Freeze.
Enemy drone is moving into position for scan.
Geliyorum geliyorum, hayatınızı kurtaracağım şimdi.
Bu soğuk yerde freeze miydi öyle bir şey?
Razer.
Freezer açıyor. Şurada biri termite şeyi açıyor. Reinforce'u. Blue'da. Açtı bile geçti o iş.
Meeting'e bakıyorum. Bir şey yok.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Şimdi dinleyeyim. Sessiz olun dinleyeyim.
1 Op 4 remaining.
On stairs.
Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser.
Ya.
Trade, trade.
Op 4 has successfully defused a bomb.
Aa, birbirimizi vurdum.
Mission failed.
Harbi birbirimizi vurduk. Ben bir yemek yiyeyim, sonra devam edelim.
Tamam. Ben ona vurmuşum, o beni vurmuş.
Odaklanmam. Aynen.
God damn it.
Hemen geliyorum.